Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Umarım beni özlemişsinizdir. Şimdi bugün ta şeye Yeşilgöz mü neydi işte oraya çıktık. Karlar bayağı bir var. Baksanıza.
Evet, bayağı karlı. Yeşilgöz nedir bir anlatalım. Kahramanmaraş'ta değil mi?
Evet arkadaşlar.
Tekir kasabasında Göksu'na yakın bir yerde.
Evet.
Çok dünyanın yani en derin tatlı sularından biri.
Noktalarından biri diyelim.
Çünkü daha tabanı tespit edilememiş.
Aynen öyle.
Nereyle bağlantısı kurulduğu daha tespit edilememiş değil mi kızım?
Evet.
Çok derin bir nokta.
Bir de bir şey diyeceğim.
Evet. Kaymayalım.
Tüm eski asansörleri kim yayınladı sizce? Ben söyleyeyim mi?
Bir dakika ben ineyim bir düşmeden. Evet. Söyle bakalım Kerem Bey.
Evet, tüm eski asansörleri hani vardı ya Gökhan aldı.
Öleceğim ben.
Birisi ilk yorumda birisi kızgın işareti atmış. Neden bilmiyoruz biz de. Ben de söyledim ama bir şey diye demedi.
Bence takılmamak lazım o şeylere Kerem.
Aynen. Neyse.
Yo, yani videolarda şeyden bahsetmeyelim.
Şimdi
Tamam. Evet.
tüm eski asansörlerde
Boş ver tüm eski asansöre devam edelim bakalım.
kim yayınladığını söyleyeceğim.
Evet.
Yani tüm eski asansörleri kim yayınladı diyorsanız ben yayınladım.
Yani ben de yayınlamış olabilir miyim?
Sen de yardım etmiştin baba.
Yardım etmiş olamam. Tamam peki.
Ya bu kadar Kerem'in kanalı.
Ya yardım etmiştim baba ya.
Yok, onu kendi yayınladı komple.
Ya evet, şaka yapma.
Kerem Bey.
Kendim yayınladım.
Evet, şimdi Yeşilgöz'ü bir tanıt Kerem.
Evet, Yeşil Göz.
Beril sen tanıtabilirsin.
Yeşil Göz'de yüzmeyi bilenler bile şu derinlere gitmesin yani.
Yeşil Kerem konuşuyor.
Evet, çok aşırı derin arkadaşlar.
Çok çok derin bir yer yani.
Yani şu an
Dalgıçlar bile giremeyebiliyor.
evet girilemiyor.
Yani şu an sanki boyunuz yetişir gibi gözüküyor ama aslında böyle öyle bir şey değil.
Aynen öyle.
Öyle bir büyük ki.
Dibi gözükmüyor arkadaşlar.
Yani yüzmeyi bilenler bile giremez buraya.
Evet ama doğası da çok güzel böyle.
Aynen.
Çok güzel bir mesire alanı var yanlarında.
Bir
Hatta şey atıyorlar bayağı soğuk olsun diye.
Yok Kerem'cim,
<laughs>
Buz atıyorlar.
oradaki karları küremek için.
karları temizliyorlar. Evet.
Aynen.
Çünkü karlar kaydırıp insanı böyle düşürebilir.
Aynen öyle.
Doğası çok güzel bir yer.
Ben de sevdim. Hatta orada tabela varmış ama batmış.
Batmış mı? Neredeymiş tabela?
Tabela şurada battı.
Evet bak.
Evet, orada demek ki tabela oradan bir bilgi veriyormuş.
Şurada tabela.
Evet.
Aynen.
Tabela batmış. Yeşilgöz de bu şekilde bir yer arkadaşlar.
Ama dibi görünmüyor. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ne kadar
Şöyle gösterelim.
Aa, dört yapraklı şeyler.
derinlere gidin, ne kadar koyu olursa o kadar dibi görünmez ve şu an hiç görmediğim, hayatımda denizlerde hiç görmediğim bir lacivert rengi var ortalarda.
Evet. Bu arada burada dört yapraklı lavanta var galiba.
Evet.
Lavanta değil, yonca.
Ha, yonca yonca. Şu an koparırdık ama düşeriz şimdi, bu Allah korusun yani. Çok tehlikeli. Dört yapraklı lava şeyde yonca da nadir arkadaşlar genellikle.
Yonca.
Evet.
O yüzden şansın simgesi.
Aynen.
Evet.
Neyse, konumuz Yeşilgöz. <laughs>
Konumuz Yeşilgöz'dü.
Aynen. Konumuz yeşil göz.
Gezdik. Bir bu konu hakkında bilgi vermek istedik arkadaşlara.
İnşallah Yeşilgöz'de şöyle bir restoran yaparlar suyun üstünde.
Evet cidden tam şurası.
Şurada restoran planlıyorlar. Karşı tarafta şu bölgede evet bir restoran planlanıyor.
Bence bak şurada birazcık üstte olsun, şu ağacın boyuna kadar Bir bina yapsınlar bence. Oradan da şu kollar yapsınlar. Sonra da asansör koysunlar, bence güzel olur.
Evet, sırf evet burada asansör koymaları gerekir öyle. Çıkması lazım. Çok güzel olur.
Evet, çok yorulur yani.
Tabii tabii yürüyemeyen insanlar var.
Yani ben
Şuradan gitmek için de otomatikman.
Yaşlı insanlar var. Herkes düşünmek lazım.
yalnız ben kendi fikrimi söyleyebilir miyim?
Aynen.
Söyle.
Burada Kahramanmaraş'ın çok güzel doğal yerleri var ama bu çok çok az insan tarafından bilinen doğal yerleri de var.
Evet.
Yani çok bilinmiyor arkadaşlar. Biz de size o yüzden bir tanıtalım dedik.
Aynen.
Aynen.
Böyle bir yer yani. Şuralara gidince bayağı bir büyük kale olur ama oralar çok gitmeyelim çünkü orası bayağı tehlikeli. Yani bayağı değil de tehlikeli biraz.
Evet, görüşelim diyelim mi arkadaşlar?
İnşallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz, evet.
Arkadaşlar bu arada bu şeyi unutmayı unuttum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Hadi bakalım, bay bay.